Yeni bir oyun. Payday'e başlayalım dedik dün Utku. Güzel misin Payday'i?
Payday. Ya ben biraz oynamıştım. üçü pek beğenmedim.
iki. Payday iki.
iki mi üç mü artık hatırlamıyorum.
Ee, aynı, aynı mapler mi?
Ha, Dust iki ya güzel işte. Sensitivity'yi mümkün olduğu kadar düşürdüm, bakayım nasıl olacak. Sensitivity düşünce daha rahat oynuyorsun ya.
Valla.
Ha.
Benim ayar kaç acaba? Dur bak. Benim setim. Aa,
Başladık bile. Başladık. Doğukan nerede? Ama bir şey demedin ki. Ya Doğukan uyuyorken olmaz ki, uyanır şimdi o. Yarım saate uyanır.
Şimdi çıkarsak cooldown yer miyiz?
Yeriz.
yersin.
Alper'e dedim.
Kickleyelim seni işte o zaman.
Yerli oy vermez.
Abi oynama hiç.
Ya gerek yok ya, sonra yerim anne ben yani.
Oynama hiç. Kick, kickleyelim seni. Ye git.
Aa niye adam ölmüyor ya? Ha?
Olur.
Aa, karşı takım da dandik ya.
Yerim.
Eyvallah.
Tam sonra sonra.
Bot var abi daha çok.
Şimdi yemem. Ha, sen anne.
Botlardan.
Ne oldu? Niye böyle botlarla başladık?
Ya diyene kadar bot oynuyor.
Başkası gelene kadar. Oy, bota bak be.
Warm up değil mi daha?
Hı hı.
Evet.
üç dakika içinde gelmezlerse başlayacak, botlarla oynayacağız.
Aa. Fena değil ya diğer takım. Oynadım biraz. Ya bu Crosshair çok kötü.
Ah be.
Counter'daki ya. Niye bana kötü bir Crosshair? Ayarları restartlamıştım ondan. Klasik değil, default muydu? Heh. Yok lan bu da çok kötü.
Adamın üstünde doğdum lan.
<laughs>
Bu ne lan böyle? <laughs> Hareket edemiyorum.
Klasik stat.
Niye böyle oldu?
Ah.
Eyvallah.
Bak şey de Crosshair'ı da etki ediyor ha. Oynayan Crosshair var mesela. Abi nasıl beni aldı ya? Ashley indirip duruyor beni ya.
Ashley iyi ya.
Lan! Kaçamadım be.
Kısıyor ya. Bir şey yok ya.
Abi böyle fotoğraf mı olur ya? Oo.
Ne oldu? Maç bitti.
Durukan sana headshot çektim ama saymadı.
Ay.
Bombayı kim attı?
yüz elli. Hadi bak.
Bot var mı? İki tane bot mu var?
Hayır.
Yok, hiç bot yok.
Ha.
Soru işareti.
Ha ne bileyim soru işareti.
Bombayı alayım.
Abi küçük çocuk konuşuyor ya.
Hadi. B'ye mi? Hadi be.
B'ye gidelim. Hadi B ile başlayalım.
Ben altı tutarım. Siz şeye bakın.
Boş gibi.
Altta, altta boş.
Bomba atamadı. Of. Çok kötü headshot giriyorlar.
Nerede göremedim.
Orada çıkmış, sakın çıkma.
Hmm.
Hedef almış yani, duruyor. Abi, abi.
Pistol var ya, bir şey olmaz.
Arkadan gelmiş.
Yok abi bu herif, bu herif headshot ya.
Zıbop zıbop. Ah indir. İndirdik bunu.
Kaç tane var onun?
Ya.
Oh, yanda yanda. İndi tamam.
Nerede yanda?
Tamam tamam indi.
İndi indi.
Bir canım kaldı.
Biri daha alabilir yalnız o smoke.
Ben beni koruyun.
Tamam. Şurada
Orada mı?
şeyde tünelde. Çok güzel. Adama ne varmış? P iki mi? Geç.
Buradan mı atladım ben o videoda, değil mi? Burayı diyorsun sen.
Aynen.
A K alayım. Kevlar West. Bomba bende.
Galil alayım ve
B mi?
B güzel ya.
Kevlar alayım.
Biz B'ye gidelim. Bunlar ne yaparsa hepsi. <coughs>
Olur. Rush rush rush. Vay, S G almış durup bir tane. S G mi Galil mi ya? S G.
Hitman.
Yine alta bakın.
Burada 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 burada. Pusmuş. Burada dikkat, orada pusmuş. Soldaki sandığa pusmuş.
Gitti. Ya.
Hepsi mi B daha bunların ya?
Kuruyorum B'ye.
Lan lan lan. Heh.
Kurdum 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 kurdum.
Oha iyiyiz lan. Var mı güzel silahlar?
Deliye bakın.
Ee,
Delikte.
Nasıl içime doğdu be, deliye bakın. İçime doğdu bildiğin
lan sıfır sıfır sıfırım abi, bu ne ya?
hissettim bildiğin. O Kevlar helmet al.
Galil. İşte ölene kadar devam ya Galil o zaman.
B bir yere B güzel oldu ya.
B güzel, moralleri düşsün biraz.
Aynen aynen. Bombayı hemen kuralım bak, bu sefer A'ya gideceğimizi düşün düşünürler.
A short, A short, A short.
Kes lan.
Ya.
İşte
Bak geri geliyor, gördün mü?
Küçük çocuk ama.
Baktı gitmiyoruz.
<laughs> Abi loser ya.
<laughs> Çoğunluk abi işte.
Ya.
Altta altta abi.
Ya sikeyim senin flash'ını ya.
Of.
Güzel.
Alt gene boş ya. Var mı orada kimse?
B'de bir şeyler oluyor ama şu sağa pusmuş olabilir.
Yanda.
Burada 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 burada. Pompalı pompalı pompalı.
Ne oluyor lan? Nerede?
Pompalı. Öldü mü o pompalı?
Kapıdaydı bir tanesi de.
Arkada arkada orada değil.
Öldü öldü. Aa! Nerede? Bomba yerinde.
Şeyin arkasında.
Geber.
Görmedim onu ya.
Şarjörüm bitti benim de tam ya.
Eski geç.
Hadi B'ye bir daha B ya.
<laughs>
Tahmin etmezler yani direkt B'ye.
Ben daha alalım. Flash.
B B B B.
Hep B diyoruz ama hadi bakalım.
Aynen bomba bizde abi. Siksinler A'da takılsın da işte. B'ye bombayı kurar pusarız en kötü işte. Ha?
Bomba bizde değil, morda. Mor kimde?
Yani, aa, boş ver onlar.
Yani bizde değil, teröriste yani anlamak. Herkes B'ye gidip kurarsak bu sefer A'ya gideceğimizi düşünürler. A'da salak salak takılırlar. Biz de B'de kurarız.
Ya.
Oh oh, sniper var.
Aşağı bakıyorum.
Attım flash, ateş et.
Sniper var. Sıktım ama öldü mü?
Aşağıdan da geldi. Birini indirdim.
Gitti.
Bakayım aşağı bak sen. Var mı biri?
Aşağıdan iki kişi indi.
Oh.
Helal be.
Tamam çok güzel ya.
Biz bitirdik Duru'yla ya. İki tane aşağıda.
Oha yirmi üç saniye sürmüş lan.
Ha?
yirmi üç saniye sürmüş herif.
Oh my B bir daha B abi.
<laughs>
B again, B again. <laughs> Kesin A'ya gidecekler bize. Kesin abi.
Ne dedi?
Shut up B.
Şimdi
Çok iyi ya. <laughs> Çok...
kesinlikle mi?
Aşağı bakın, aşağı bakın.
Adam burada.
Dur oraya flash atayım da biraz zaman kazandırsın. Şey yapayım.
Molotov geldi aşağıdan.
Oh. Altı mermim var. Şarjör değiştirmek için geri gittim. Solda yalnız.
Aşağıda bizim base'te biri var.
Pusmuş.
Geliyor.
Pustu orada bir herif var. Dur dur dikkat et. Orada bir, bir herif var ya, pustu yani.
Ne, nereye pustu?
Bilmiyorum şu, şuralarda tam karşı.
Base'te var bizim bir tane. Gelir ya, biz buraya da geçirdik zaten.
Oo, önüme çıktı.
Nerede lan?
Oldu. Of.
Neredeydi?
Şeyde arabanın arkasındaydı herhalde.
Yandan çıktı, kutunun arkasından çıktı. Aynen.
Bombayı kurayım da para kazanayım.
Yana mı pusmuş? Ya, arabaya pusmuş.
Ha. Aynen oraya pusmuş.
Arası da artık.
Deşildi orası da.
Şu Galil'i almayın o beni.
Çıktı ya.
Bir daha B'ye mi?
Bir daha be. Kazanırız abi beşe sıfır.
Aynen abi. beş sıfır lan hakikaten. Oha. Hiç A'ya gitmeden maç kazanalım abi. Tarihe geçelim ya. Vallahi çok. He? Herkes B'ye gidiyor abi. Çok iyi. <laughs> Çok eğlenceli.
Ya aldı beni ya. Oh, kötü oldu bu.
Aşağı boş.
Çıkma bak, çok pus var.
Bakıyorum.
Tamam.
İyiydi.
Korktum seni. Manyak kurdum seni.
Ölüyordum.
Evet.
Yanda olabilir yine araba falan.
Adam camda camda.
Lan!
Aldı. Hitman aldı.
Nereden? Kapıdan vurdu. Kapının arkasından vurdu.
Ne kapısı?
Kapının arkasından yerden vurdu beni abi orada biri.
Yok yok, kapının arkası boş. Diğer adamlara bakıyorum. Şey camdaydı. Ha şeyin arkasında.
Oo!
Ha işte gene mi?
Arabanın orada.
Arabanın arkası, arabanın arkası.
Ya sikeceğim.
Ben de
Bomba alacağım lan bu sefer. Oraya direkt bomba atacağım lan gidelim.
kapıya odaklanmıştım ya.
Aynen abi, bomba alalım ya.
Keşke çıksaydı, kapıdan <laughs> çıksaydı ya.
Neyse ben artık A W P alıyorum abi. Bok gibi param var.
Bende bomba var. Aynen lan. Şey alsana, Garip G üç al, boşver. Param varsa. O altı sıfır lan. <laughs>
Tamam, altı ben tutmayayım şimdi
Eze eze.
Abi bir M V P alamadım lan.
A W P'yle. B R H, B R H. <laughs>
İki kişi falan çıksa iyidir.
Ben bombayı kuracağım. Biz B'de misiniz siz?
Aha.
Tamam B'nin aşağı bakın abi, aşağıdan geliyorlar ha çok.
Alta bakın yalnız adam adam.
Aşağı mı ineyim ben? Aşağı bakıyorum.
Bakın yani hani. Ya tamam ilerleyelim. Aa orada geçti, şeyden arkasından geçti.
Aşağıda birisi var.
Buraya geç. Burada da var yani kişi.
Gitti.
Geleyim mi?
Oo, aşağıdan biri vurdu beni.
Az siktir, beni de vurdu o ya. Ah.
Kız vurdu ya.
Bomba düştü ya. Ben de B'de. Hadi Dunkelheit.
Ashley.
Bombayı koru. Abi bıçak alma ya.
Hızlanmak için aldım.
Dur, Ashley'nin fotoğrafını büyüteyim mi?
Orada soldan gelecek bak. Of, taşaklarından vurdum lan.
Oo, Ashley'e bak.
Abi vur.
Ah!
Abi orada niye bakarak gitmiyorsun ki dürbünle? Keşke bakarak gitseydin.
Salaklık oldu ya.
Hadi be, kayıp edeceğiz.
Hitman bombayı alsana ya Hitman.
Acıdı be.
Helal be.
Aha. Adamsın be Hitman be.
Abi yedi sıfır hadi.
Adamlara dalga geçiyoruz ya.
Aa, bu sefer A mı yapsak?
Bence yine B abi, güzel oluyor ya.
Yok yok.
<laughs>
Kaybedene kadar be. <laughs>
Aynen abi, kaybedene kadar B. A K mi alsaydım ya? Ne yapalım ama. Neyse. K aldım ama.
Abi ben, ben şu kapıyı tutayım bari. Birkaç kişi alırım belki.
Bir kişi gidiyor ada zaten ya. O da gitmiş herhalde ama geri geri geliyor B'ye.
Aşağı ben tutayım mı?
Aha aldım. Aşağı giren biri vardı, aldım. İ beş dört yüz. Altta biri var.
Aynen öldü.
Oha, iki kişi B'nin kapısında. Ya püre ettiler beni orada ya. İki kişi B'de. Gene kesin arabanın arkasına pustu bir tanesi ha.
Ya.
Çıkmayın bence.
Orada bekle ha. Helal.
Oldu.
Kesin pustu abi o arabanın arkasına orada. Ha, pusmamış. <laughs> Bir... Kesin pustu arabanın oraya bence ama.
Gir bombayı kur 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 kur.
Oğlum bakmadın ki tam.
Bende bomba yok ki. Ha sen onu diyorsun.
Oo,
Nerede adam?
Eee.
kapıdaydı. Bu da bıçakla.
Aa.
Ha, bıçakla mı alacaktın?
Bıçak bıçak.
Yok ya, ben hızlanmak için aldım onu.
Ha, nasıl görmedin ya, önünde olması lazım onun.
Allah Allah. Ben camdan çıktım, şeyden değil.
Ha.
Oha bu ne ya? sekiz sıfır koyuyoruz ya.
Ben yine kapı üstüyüm, o alttaki herifi indirdim. Alttan giren herif oluyor ya.
Kapıdan da geliyor.
O zaman altı tutayım ben.
Aslında bu sefer A'dan mı gitsek ya? Hep B'ye gideceğimizi zannediyorlar.
Kazanıyoruz ya, sıkıntı yok.
Ha?
Alt temiz.
B temiz.
Aa.
A'dalar.
Herif A'dan biri aldı beni ya. Ay hiç beklemiyordum ya.
İkisini de vurdum. Sen mi öldün Duru?
Yok ben ölmedim.
Şey A'da herif de siz B'ye kurun ya. Adam şeyde kapı.
O arkacı.
Şeyde herif alttan geliyor yalnız. Burada.
Nerede?
Kurdum ben buraya.
Ah tamam. Almış, al indirmişsin herifi.
B'ye kurdum.
Lan vuramadım ya.
Şeyde kapıda. Gelen tünelden geliyor. Ha. Hadi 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 Black Nemesis adamsın be. Adamları hoşaf ettik lan. <laughs>
Abi harbi ya.
Yazık lan.
Bir M V P olamamışım ya.
Hadi hadi. B R H B R H.
Bende ne bombası var? Smoke var. Atayım mı?
Smoke'u altı at istiyorsan gelen herifi.
Altı mı altı atma bence ya. Altı ben iyi tutuyorum.
O zaman
Arabanın oraya atacağım ya. Oraya yapacak.
Aynen.
Her round oraya pusuyorlar abi.
Altta bir gitti.
temiz mi?
Biri daha gitti.
Burada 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 burada. İçinde.
Alsın ya. Alttan gelecek bu zaman. Bir altı tut.
Altı şu anda boş.
B'ye indirdim ama B'de.
Arkadan gelebilir. Arkada boş.
Almadı. Kapıda mı?
Nerede lan bu? Üste! Aa, pardon lan. Lan buradan niye geliyorsun?
Kuruyorum.
Bırak Nemesis malı.
Öf be.
Neyse yine de kuruyorum abi. Terörist terörist.
Bırak Nemesis'i vurdum yanlışlıkla ya. Üstten geldi.
Kur kur hem para veriyor hem de kill veriyor sana. Skor veriyor.
Yalnız Kevlar helmet aldığı için herkes öldüremiyorlar artık. Bundan sonra çok zor çevirmeleri. Çünkü tak paraları yok abi.
ona sıfır abi.
Ne silah alıyorlar. Abi rahat oynayın. Hiç silah da alamayacaklar, şey de alamayacaklar yani.
on bastık adam. <laughs> Ne yapıyorsun?
Adamlar şey verdi kanka. Kim attı onu?
Mavili attı.
Hangisi? Nemesis mi?
Ya neyse abi niye?
Aynen soru işareti. Ne, na, Nemeria.
Bot varmış lan bizim. Ha onlar bizi kovdular.
O işte.
Altı tutun ben.
Hadi be, bomba geldi elime. Alamadım silahı. Neyse.
Güzel güzel.
Tabancaları var lan.
Aa.
Lan!
Şunu bir yapayım da Q ile direkt alayım.
Aa. Oğlum bunlar nasıl A W P aldı?
Kim beni vurdu ya?
Nasıl para buldu bunlar A W P aldı?
Harbi abi ben de anlamadım ya.
Paraları mı birleştirdiler acaba?
Karşıdan bakıyorum. Adam şeyde, e, o
Birini A W P aldılar.
Sandım onu.
arkasında. Çok güzel. Çok güzel. Boş boş.
Oğlum hiç A'ya gitmedim lan. Oraya.
B boş.
Orada orada arabada. Ya yeter abi artık ya.
Aa değilmiş.
Aa ben nasıl M V P oldum lan?
Seni M V P yaptım. En çok kişi öldürdüm.
Asist yapmışsındır.
Ha, olabilir.
He?
Herkes eşit sayıda yapmıştır. Bir asist yapmışsın.
Aynen, üç kişiye sıktıysan öldürmeden.
Olabilir abi.
Onlar ölünce
Oh be, herkes M V P oldu. Güzel oldu.
karşı tarafta hiç M V P yok.
<laughs> Çünkü kimse alamadı.
<laughs>
Ha?
Çünkü adamlar el alamadı ki.
Bomba bende.
on altı bin param var full.
Adamlar altta. iki tane adam var altta.
Ben G üç alacağım artık ya bundan sonra.
Altta üç tane adam var.
Au.
Altınızda üç adam geliyor.
Sıkamadım bile.
Siktir.
Hata yaptım ya. Silah alacaktım.
Neredesiniz? B'de misiniz? B boş mu?
Hmm. B'deyim. B'ye bomba kuruyorum.
Eşek gibi adam var altta yalnız. İndirdiniz mi? Ne yaptınız? Güzel.
Takımlar değişince ne olacak acaba?
Ben kapıyı tutuyorum. Ya birkaç yer çuvarlarız. İlla bir el alırız abi.
Aa, hepsi tüne anın şeyinde.
Tünelde mi? Bırak bana ne A W P var. Güzel.
Of. <laughs> doksan metreden gördü.
Bana mı dedin?
Aynen.
Sen orayı tut, ben de kapıyı tutuyorum.
Güzel shot girdim hakikaten ya.
Aklı gitti adamın. Aklını aldım.
G üç alacağım bu sefer. Scar al, Scar al. Scar alın bence. Ha, G üç alın işte o şey Scar'ın dengi olan. Hadi bakalım.
Son round mu bu? Yok, on iki.
Of on iki sıfır ve hiç A'ya gitmedim abi. Daha hiç A'ya gitmedim.
İyiyiz böyle ya.
Herkes B'ye gidiyor direkt.
Altta. Ben adam var altta, eşek gibi herif var altta.
Biri gitti. Ya kim attı oraya sisi?
Ben attım abi zaman kazanmak için.
Güzel oldu.
Ya biri bur- burada kapıda.
Tamam. Orayı şey yapma hiç. Alttan gelenleri bekle.
Vay.
O herif gelmez zaten. Bence. Man kafası çalışıyorsa gelmez yani.
Döndürmüş olabilirler.
Aa, adamlar şeyde base'ten geliyorlar.
Arkadan mı?
Evet.
Nasıl?
Ben de yanı koruyorum sana.
Aldım aldım ikisini de. Ha, bir kişi daha var. Siktir, arkada arkada şeyde bizim base'ten geliyorlar B'ye. Bir kişi zaten abi.
Nerede?
Tünelden mi yani?
Au, oha!
Oğlum anlamadım, nereden geliyorlar?
Taradım ölmedi.
T'den B'ye geliyor işte abi bizim spamdan. Bizim B'ye geldiğimiz tünele geldiğimiz yerden.
Aa! Oha! İkimizi de aldı lan tek mermiyle.
Nasıl oldu lan o? Eşli abi işte ya.
Nasıl yaptı lan onu?
Ace attı bir de kızı. Beşimizi birden aldı.
<laughs> Hadi M V P olmuş.
<laughs> Ace attı diyorum, hepimizi aldı. Beşimizi de aynı kız aldı.
A'dan gidelim mi?
<laughs>
Aa. B B abi.
B, B, ben bu sefer şeyde kalayım.
B mi?
Base'te kalayım.
Niye?
Ne bileyim abi, her ihtimale karşı.
Ne yapacağım B? Ha, A W P mi aldın?
Aha.
Biri gitti bile.
Aa, aldı birini kapıdan ha. İyiyim baba.
İki. <laughs> Kaldı iki. Üç. Aa, alamadım lan bu sefer.
Ne yapıyorsun lan orada?
Üç.
B bomboş abi.
<laughs>
Tam oraya tutuyorsa benim oraya basmam.
Üç kişi ben aldım abi çünkü kapıdan. <laughs>
Sonuncusunu da ben aldım arkadan headshot gibi.
Ya bir kere sıkamadım, dur havaya tarayayım bari.
<laughs>
Ha, first half. Tamam, bunu alırsak
Bomba alacağım.
Ya bir el verdik ya of.
Aynen abi.
kötü oldu, evet.
Ne yapalım? Bomba aldım.
Ama ben onu taradım, nasıl ölmedi o ya?
Güzelliği bozdu abi. Şey çok saptı senin o şey. Ee, crosshair.
Ne yapıyorsun ya?
E gel şunu bıçaklayalım.
Beyinsiz midir nedir? Aşağı bomba atacağım. Kesin aşağıdan gelecekler.
Üçümüz de bir bıçak atsak ölür mü?
Aha.
Ya,
Ah siktir. Ah be, görmedim ya herifi. B'de pusmuş.
yalnız bir şey söyleyeceğim Utku, bomba sende.
Bende mi? Bilmiyorum. Dur geliyorum. B'ye rush atıyor.
Helal. Of.
Görmüyorum.
Aşağıda.
Neredesiniz? Tünelde misiniz? Tamam. Adam aşağıda yalnız. Neyse bir alırsınız artık onu ya.
Hitman niye Uzi ile geziyor ya bu kadar para varken ya?
<laughs> Elim.
Abi zevk meselesi abi, yapacak bir şey yok.
Oo, ikisi de burada.
İkisi deme, biri daha mı var? Bekle abi hiç.
Lan o bir kere olur. Çık lan dışarı.
<laughs>
Vay be.
<laughs> Kafası patladı orada herhalde.
Ya. Lan o adam bir kere nasıl aldı ben anlamadım yani. Bak beni aldı, ben vuramadım adamı, tamam. Sonra nasıl aldı anlamadım yani.
Sonra ben adamı taradım.
Sen taradın, bayağı yakalamışsın.
Ölmedi. Alper yardıma geliyordu. Beni de vurdu. Benim mermi çıktı, Alper'e gitti herhalde. Arkada. Sniper'la vurdu galiba.
Alper'i nasıl aldı onu anlamadım. Sen çünkü canını acayip indirdin yani.
Nereye? A'ya.
B abi B.
<laughs>
<laughs> Rush B.
Rush rush. Ben abi direkt klasik yere yatıyorum ya.
Ay.
Gelsinler. İşlerine. Hepsi A'da mı acaba? Hepsi A'da. Adamların arkasından geliyor.
Lan bana ne?
Alışamadı ya terör diye. Bomba düşmüş.
Ya bomba inmiş zaten abi, hiç uğraşmıyorum. Gelsinler. Kapıyı tutuyorum ben. Şey o e, Catwalk'ta. Adam Catwalk'ta.
Tek kişi.
İki canı var. Çok güzel.
Uhu.
Helal.
<laughs> Aa şimdi şey match point. Ya bitmesin ya. <laughs>
Lan nasıl bitiyor? Oha.
O kadar çok aldık ki terörde.
Aldı. Rezillik ya. dokuz kişi öldürmüşler en fazla, bizde yirmi üç kişi abi. Birinci.
M dört. M dördü dayıyorum abi.
Ben B'ye
Yani aynen biz B'ye gidelim. Kapıya bakayım lan birkaç.
B'de başladık, bu Legend B'de bitecek abi.
Hepsi A'da büyük ihtimalle yine.
Ya lütfen ya, öyle bir şey.
Aha
Sis atıldı.
Ah siktir be, tabancayla aldı.
kapıda biri var.
Oğlum bu eşli çok iyi oynuyorsunuz ha. Harbi iyi oynuyor bu herif. Ah be, son round öldüm ya.
Neredeler?
Oha.
Aha çaktık lan gene.
Uhu.
Helal.
Hadi item niye hiç düşmedi? Aa silver bir oldu.
Ben bir yemek yiyeyim.
Ben de yiyeceğim.
Güzel be.
G G ya.
on altıya bir tüh be.
Güzel
O nasıl vermeyecektik? on altı sıfır.
Vay Silver. Utku.
Silver aldım. Yeah.
Hı?
Ha yok olmamışsın. Bende gözükmüyor.
Oldum oldum. Ay şey, şimdi olduğum için gözükmüyor.
Ha benim de iki maç kaldı. İki maç.
Eşli de oldu Silver.
Üçlü.
Silver'mış zaten yani o. Çıkıyor oldu.
Evet.
Vay be. Silver oldu ya.
Ben yemek yiyeyim.
Ben de yemeğe gidiyorum.
Sen de Doğukan'ı kal. Ça- ne yap yap getir.
Tamam.